Abi bak geçen bahsettim bu esnaf müşteri ilişkisinde mi o muhabbeti. Gayet de güzel bir şekilde anlattık ve güzel bir şekilde sonuca ulaştırdık. Ya abi şimdi şöyle bir mevzu var. Biz şimdi yine bu mevzuyla alakalı mevzu kuryelere geliyor. Şimdi bak sürekli işte kargo vesaire bilmem ne her insan bunu yapıyor, tamam mı? Şimdi biz de alıyoruz. Dolayısıyla bu hizmetten faydalanıyoruz. Bir tane kurye var. Şimdi bir firmanın dolayısıyla işte bölge bölge mesela sıralanıyor. Ne oluyor? İşte şu mahalle, şu mahalle ya da şu mahalledeki şu kadar nolu daireye, binaya o kişi bakıyor. Abi bir tanesi var. Bizim işte bu taraflara geliyor falan bakıyor. Ya şimdi bu işte biraz esnaf müşteri ilişkisiyle alakalı. Sen şimdi çalıştığın kargo firmasına bir yerde ortaksın yani, anladın mı? Şimdi düzgün davranışlarına, söz hareketlerine, söylemlerine dikkat etmen lazım. Şimdi geliyor, tamam mı? İşte genelde kod isteniyor verildikten sonra. Abi diyorum ki o an kod gelmemişti. Geç mi gelmişti? Bir şey olmuştu. Dedim ki kod yok. Hani kodu söyler misin? Dedim kod yok. Bir de geliyor mesela ne bir merhabalaşma var ne bir şey var. İyi günler vesaire falan. Direkt bak bir dur orada yani. Gel. Adam akıllı hani bir iletişime geç. Yani direkt öyle şey yapamazsın. Tamam senin de derdin var. Senin de sıkıntıların var. Bir ton şey dağıtıyorsun falan. Ama dur. Birine fena toslarsın. Eğer öyle yaparsan. İşte dedim ki hani kod gelmedi falan. Nasıl gelmedi ya falan böyle. Ne lan bu gevşeklik? Affedersin de yani. Ne affedersin ya? Nasıl gelmedi ya? Ya gelmedi işte kardeşim. Allah Allah. Ondan sonra işte baktık falan. Sonrasında böyle bir düştü mü ne oldu hani. O an işte söyledik falan. Ondan sonra aldım. Ne ben bir şey dedim. O da hani bir şey demedi. Ne bir teşekkür var ne bir hadi iyi günler vesaire falan. Hayırdır? Git bir kendine çeki düzen ver. Ama ilk aşamada ne oluyor? Ben onu tanımadığım zaman gelen ilk kişiye karşı her zaman merhaba ilk başta birinci aşama. İkinci aşama nedir? Ondan sonra söylersin ya da bir sıkıntı olursa düzgünce iletirsin. Ha geldi falan dersin kodu. Ondan sonra dersin ki teşekkür ederim, iyi günler, kolay gelsin. Bu fikstir, bunu dersin. Bunu demen lazım senin. Bir kişiyle iletişime geçiyorsan o senin ağzında durması gereken bir kalıp olacak. Bitti gitti yani. İnsan ilişkileri böyle yürür. Yoksa böyle işte laçkalaşır muhabbet. Herkesin çeki düzen vermesi lazım. İnsanlar bunları işte şey yapmıyor. Önemsemiyor. Önemsemeyen de zaten bu tip insanlar anasını satayım. Onlar yani gidebilir. Bu olay böyle. Herkes dikkat etsin. Biz de dikkat edeceğiz.
Kötü bir söz, kötü bir muamele asla olmamalı. Çünkü yarın bir gün gidip de karşına çıkabilir. Bak hatta aynen bu kişi benim karşıma da çıktı sokakta. Baktım başka bir binada böyle teslimata falan gidiyordu. Abi sen bir bak, hayatta iki tane önemli ders var. Bir, bir şey bir kere yapan her zaman yapar. Bir şeyi bir kişi başka birine yapıyorsa sana da yapar. Bu böyledir. Şimdi ben o muameleyi gördüysem gidiyor o başka bir binaya, o gidip yine başka birine daha yapacak. Hiç şüphesiz. Yani şüphe yok. Ondan sonra tabii yani eğer şimdi sosyal ilişkiler belli bir sıkıntı çıkmıyorsa bir yerde duracak ama en ufak bir boşluk bulduğu anda ya da yeni tanıştığı, yeni gördüğü birine karşı tak yine bir daha yapar. Bu da böyle. Yani bir kere yapan bir kere daha yapar. Ta ki bir yerde artık onu susturana kadar. Tercih onların, tercih bizim. Bizim de dikkat etmemiz lazım. Tekrardan söylüyorum. Onların da. Yani bu işler böyle. Üslup çok önemli. Yani çekemeyen varsa haydi. Bu kadar basit.